Ben Ondan özür dilerim.
Dostum.
Onun buna ku Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mevtcan Bahar. Bugün de sevgilimi yumruk manyağı yapacağım. Aa! Bildiğiniz gibi bir boks serim var. Daha önce babamla yaptım. on dört yaşındaki lavukla, veletle yaptım. Kimlerle kimlerle yaptım. Ve bir başarım var arkadaşlar. Bugüne kadar hiç kazanmadım.
Uy.
Bakalım bugün kazanabilecek miyim? Sürpriz şeyler görecek miyiz? Bence kazanırım. iki seksen yere sererim gibi geliyor sevgilime.
Bence hiç şansın yok delikanlı.
Bu tipler ne ya? Morgan Freeman'la mı sevgiliyim ben? Delikanlı ne lan?
Döverim o.
Şu an kim gibiyiz? Safiye ile Osman Aga habire güreşiyorlardı ya.
Onlar kim o?
Akasya Durağı'nı izlemeyen de kendime adamım demese mi ne ya? Daha önce hiç dövüştün mü? Boks yaptın mı?
<laughs> Daha önce hiç kimseyle dövüşmedim.
Evet, işte aradığımda buydu benim. Bugün seninle beraber dövüşeceğiz round round. Çok basit, kim kimi bayıltırsa kazanıyor.
Aa, ama olmadı şimdi o. <laughs> E sen bayılınca ben ne yapacağım?
Oo, sen döveceğini iddia ediyorsun. Bu hareketler ne? Sen döveceğini mi iddia ediyorsun?
Oğlum bayıltacağım diyor.
Ha siktir lan oradan. Sen bir bok yapamayacaksın bana.
Abi yok, çok çirkin bir ilişkiye sahibi. Millet sevgisiyle romantik yemekler yer jacuzzi'de biz dövüşüyoruz.
Arkadaşlar.
Gösterme, millet beni sert haşin olarak.
Bakın bana çiçek aldı.
Bu çiçeği niye aldım? Siz biliyorsunuz ki ben sert maço bir erkeğim. Bu çiçeği alma sebebim bununla seni dövmek. Kadına şiddet hayır, kadına şiddet...
Al onu.
Kadına şiddet yapanın anasını... O yo, anneler de bir kadın, her neyse. Hemen başlıyoruz boks maçına.
Çiçeğim yere düştü.
Olabilir bunlar. Temiz bir maç olsun, sportmence olsun.
Tamam.
Tamam, hazır mısın?
Ne yapacağız ki?
Golf oynayacağız. Abi bu ne ya? Bu arada şey, nasıl söylenir kibarca, malafata vurulmaz boksta. Abi şu hareketlere baksana, çok çirkin oluyor. Sevgilisini şöyle kuruşu vurmayan da adamım demesi. Adam gibi dövüşeceğim mi?
Ya ben böyle bunlarla dövüşemem ki.
Ne?
Benim tırnaklara ihtiyacım var.
X-Men izle izle.
Ya bu bana vuruyor.
E, videonun konusu sen ne zor ben ne zor, akıl almaz bir dövüş. Onun nomu.
Oo, yüzüne vurdum. Artı beş puan. Sana bir savunma taktiği öğreteyim mi?
Evet. Normalde bu kadar salak değil. Onun Buna ku...
Kroşe mi deniyor buna? <laughs> Bak dostum, beni sinirlendirmeyeceksin.
Ne yapıyorsun deli? Evi başımıza yıktın. Deli! Bunu hak ettin.
Katıyordu bana babasal giderdi.
Heh.
Abi cidden dışarıdan acaba şey gibi gözüküyor muyuz?
Özürlü gibi mi?
Özür dilerim.
Bak kanadı.
Gösterme işler. YouTube diyecek ne yapıyor bunlar? Sonra beni tutuklattıracak. Eldiven içiyle vuruyorum bak, bir sakatlık çıkaracağım. Ben yapmadım.
Dostum.
Onu sen ne yaptığını zannediyorsun?
Ne?
Birbirimizi dövüp zevk alıyoruz, farkında mısın şu an? Gel sarılalım.
Aa! Ben daha oynamam.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Pek sağlıklı bir dövüş çıkaramıyoruz seninle. Sonuçta burası bizim ringimiz değil mi? İstediğimiz kuralı koyarız. Kuralımız şu. Sen benim yüzümü üç kere vursan sen kazanıyorsun. Ben senin yüzünü üç kere vursam ben kazanıyorum. Okey mi?
Yok. Sen beş kere vurursan.
beş kere tamam. Bir. Bir kere vurdum. Tamam bir bir.
Hadi bir bir. Bir dakika, illa elimizle mi vurmamız gerekiyor?
Neyle vuracaksın? Suratıma başka neyle vur?
Kafa kafa.
Kafa atacaksın. Yanlış bir adamsın. iki bir.
İki bir.
üç iki iki. Bir tane daha vursan kazanacaksın.
Oha, Alex'e bak.
Benim sana şu an tüm güvenim sarsıldı. Yani kazanmak için yaptığın hak ben yapmadım. Ya şu hareketler Allah ben... Uf. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öyle oturuyorduk, dedik ne yapalım ne yapalım, nasıl bir gerizekalılık yapabiliriz. Ve boks mu?
Dedim ki ben seni gel pataklayayım, ringe gel aslan dedim böyle.
İlişki görsün gözünüz. Öyle yok pamuk şekerle parklarda gezmek falan, Pollyanna mıyız biz ha? Ringde pat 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 vurur geçiririz. Bakın mesela geçen hafta Sema'yı aldatmıştım, hiç sinir kaldım ha.
Yo.
Bak böyle düşün. <laughs> Tamam. Siz sürekli bu serinin devamını istiyorsunuz diye çekiyorum. Boks video.
Sema abi.
bir, iki, üç.
Lay lay lay.
Daha fazla boks videosu için kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Hop hop.